Huzurevi sakinleri bugün hayata farklı bir pencereden bakma şansını yakaladı. Minik öğrenciler huzurevi ziyaretinde yaşlıların gülen yüzü oldular.
Konya'nın Merkez Meram İlçe Belediyesi tarafından kısa bir süre önce hizmete açılan Bilgi Merkezi'nin öğrencileri huzurevini ziyaret ederek yaşlılarla sohbet etti. Meram Belediyesi tarafından altı ve sekizinci sınıf öğrencilerine yönelik olarak Kasım ayı içinde hizmete açılan Bilgi Merkezi'nde modern ve teknolojik ortamda eğitim verilirken sosyal faaliyetler de ihmal edilmiyor. Bu kapsamda öğrenciler Meram İlçe Köyceğiz Mahallesi'nde bulunan Doktor İsmail Işık Huzurevi'ni ziyaret etti. Öğrenciler yanlarında getirdikleri hediyeleri huzurevi sakinlerine hediye etti. Yaşlıların ellerini tek tek öperek sohbet eden öğrenciler zaman zaman duygusal anlar yaşadı. Ziyaretten oldukça memnun olan huzurevi sakinlerinin ise yüzlerinin güldüğü gözlendi.